sosyal konut projelerini üretmek, kentsel dönüşümle evleri yenilemek, 11 ilde 500 bin konutu eş zamanlı yürütmek, bir Avrupa ülkesi büyüklüğündeki alanı yeniden inşa etmek, Türkiye dışında hiçbir ülkenin başarabileceği bir iş değildir. Dünyada da bunun zaten başka bir örneği de yoktur. Bu sağlam bir teknik altyapı, güçlü bir irade, güçlü bir lider ve siyasi kararlılık gerektirir. Şimdi inşallah yıl sonunda yepyeni bir aşamaya daha geçiyoruz. Hem kentsel dönüşüme katkı sunmak hem de gayrimenkul kira artışlarını aşağı çekmek için yıl sonunda yeni sosyal konut projelerimizi başlatıyoruz. Şu anda TOKİ'mizde yine ilgili kurum ve kuruluşlarımızla detaylar üzerinde hummalı bir çalışma yürütüyoruz. Ev sahibi olmayan, ilk evini alacak gençlerimize, emeklilerimize, dar gelirli ailelerimize, memur kardeşlerimize ev imkanı olmasına destek olacak Cumhuriyet tarihinin en büyük projesini inşallah Sayın Cumhurbaşkanımız yıl sonuna kadar milletimize müjdeleyecek ve bu projeyle birlikte de yine deprem bölgesinde bitirdiğimiz 500 bine yakın konutla birlikte göreceksiniz. Hem deprem bölgesinde hem de 81 ilimizde kira fiyatlarının, konut fiyatlarının düştüğünü, vatandaşlarımızın konuta erişiminin kolaylaştığını da hep birlikte göreceğiz. Şu an deprem bölgesinde konutların teslimiyle birlikte 3000 liraya kadar kiraların düştüğü şehirlerimiz var. Ortalama 6-7 bin, 8 bin lira seviyelerine kiralar düştü ve o gün için evimizi, ocağımızı, yemeğimizi paylaştığımız, evlerimizde misafir ettiğimiz depremzede kardeşlerimiz artık bu konutlara taşınmayla birlikte hem İstanbul'da hem Ankara'da hem İzmir'de yaşanan o konut darlığını da inşallah hep birlikte çözmüş olacağız. Bu azimle, bu kararlılıkla milletimizi sağlam ve konforlu yuvalara kavuşturmaya devam edeceğiz.